Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yavrularımızın durumuna bakacağız. Bunlar fıstığın yavruları. Maalesef yani ee, çok böyle canımı sıkıyor bu durum. Dört tane erkek vardı. Gene olan erkeği olmuş. Altı dişi dört erkek vardı. Ee, altı dişi üç erkek kaldı. Yani tabii dişiler ölsün demiyoruz ama yani ne bileyim böyle erkeğin başına gelmesi sürekli biraz can sıkıcı oluyor. Fıstık Hanım güzelce doğurmuş, yavrularını temizlemiş. Gördüğünüz gibi küçük pitonlar, küçük fıstıklar buradalar. üç erkek, altı dişi. Fıstık da güzel bakıyor. Yavrularına çok düşkün. Pitonun babası kara bir köpekti. Yani böyle kara kırçıl, yüksek bir köpekti. Pitonun annesi de e, hemen hemen fıstık kadar, boyu fıstık kadar. Tabii biraz daha böyle fıstıktan kalın, daha böyle pitona benzer bir kafa yapısı vardı. Dediğim gibi bu yavrular çok güzel olacaklar. Yani içlerinde böyle kara kırçıl var mı diye soracak olursanız, pitonun babasından gelen kara kırçıllık ve fıstığın babasından gelen kara kırçıllık birleşebilir. Şurada bir tane görüyor gibiyim. Mikrofon geçen e, soketini düşürdüm. E, soket eğildi. Şu an şöyle bir takalım. Bakalım. Heh, soket yerinden çıktığı için ses gidebiliyor. Gördüğünüz gibi burada maşallah. Bakın bu erkek. Bu dişi. Çok fazla ellemeden böyle erkek dişi diye bir bakalım. Bu da erkek. kırk bir kere maşallah. Yani yazık olmuş. Yine bir erkeği kaybetmişiz. Nasip arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Nasipten öte yol yok. Nasipten öte köy yok. Nasibimizde ne varsa o. Burada sağlıklı bir şekilde inşallah büyüteceğiz. Bir tane erkek kaybolmuş. Yani kayıp vermişiz artık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Diğer erkeklere inşallah bir şey olmaz.
Oy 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 oy.
Bunlar da bizim kızlar. Piton bozi yavruları maşallah. Gerçekten baksanıza yani Bozi güzel bakıyor. Tosun gibi olmuşlar. Oy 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 kızlar kızlar kızlar. Hanginiz anaya hanginiz babaya benzeyeceksiniz bilmem ama sizlerin hepiniz burada harika dişiler olacaksınız. Bozi Hanım can sıkılıyor biliyorum ama dışarı çıkmak yok. Tamam mı? Akıllı kızım benim. Bizim kızlara iyi bak. Yerleri güzel. Dur bakayım, dur bakayım. Şimdi birazdan küçük azapa geçeceğiz. Küçük azapın gözleri açılmış. <laughs> Oo, bunların da gözleri açılmış. Bunların da gözleri açılmış. Tamam, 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 tamam. Maşallah. Durumları gayet güzel. Bir erkeğimiz vardı, kaybetmeseydik iyiydi. Sağlık olsun. Bu tür şeyler oluyor arkadaşlar yani. Hayvancılık yapan insanlarda mesela işte kuzu doğar ölür, ne bileyim inek doğar doğurur, danası ölür, Allah korusun. Tabii bunlar istemediğimiz şeyler ama yani yaşanıyor. Fındık. İstesek de istemesek de yaşanıyor. iki, dört, altı, yedi tane burada geleceğin yıldız adayı. Anaları babaları güzel. İleride çok güzel olacak. İnşallah nasip olursa bunlar da bizim kızlar arkadaşlar. Son durumları iyi. Maşallah. Durumları gayet bismillah.
Allah
<laughs> Burada bak ya, sen niye böyle küçük kaldın? He? Sen niye böyle küçük kaldın? <laughs> Bu küçük kalmış. Aslında ona bir takviye makviye yapabiliriz. Küçük Azap'a bak, küçük Azap'a. O şum benim, benim yıllardır hayalini kurduğum küçük Azap. Bak gözlere bak. <laughs> Küçük Azap'ın gözlere bak bak. Babasının paşası. Tosunum benim. Sen ne güzel olmuşsun lan öyle. Ne? Küçük Azap. <laughs> Burada diğer yavrular. Antika dur, antika dur. Antikayı kaçırmadan içeri girebildim. Dur antika. Öyle bir kaçıyor ki yani. Dur antika dur kızım. Dur dur dur. Küçük Azap. Küçük Azap'ın gözleri açılmış. kırk bir kere maşallah küçük Azap'ıma. Uzun zamandır hayalini kurduğum antika e, duman azap yavrusu. Hiç nazlanma, hiç yalakalık yapma. Dışarı çıkmak yok. Katlanacaksın. Bakın bu erkek. Bu arkadaşlar yani bu ne bileyim bu bozonun yavrusu gibi görünüyor. Tamam gel oğlum benim gel. Tosunum benim. yedi altmış beş. Gerçi sen çok büyük olacaksın lan. Sen var ya ana büyük baba büyük sen eşek gibi bir şey olursun. Küçük Azap. Bakın yani fikirlerinizi alalım. Antika dur kızım. Dur, bu tarafa geç, bu tarafa geç, bu tarafa geç. Yani bilmiyorum. Bakalım şuna.
Bu da erkek. Yani böyle iriler yani arkadaşlar. Bunu bakın böyle iri yavrular. Bu dişi. Alalardan şu ikisi. Bakın bu erkek. Ellerimi yıkadım bu arada. Eldiven almıştım, unuttum evde. Bu da dişi. Şu dişi ufak, ufaklık. Şu, bu da dişi. Bizim küçük azapımıza bakın. Antika dur. Bak ne yapıyor ya. Kızım dur, ne çıkmak yok dışarı, hiç boşuna uğraşma. Dur. Ha, ya öyle yaparsın işte. Dur Antika dur, bırak. Küçük azapıma kırk bir kere maşallah. Bak bak bak, arka ayaklara bak, tırnaklara bak. Babası gibi. Toşun toşun. Küçük azapım benim. Babasının paşası. Bak tipe bak, nasıl da benziyor babasına. <laughs> Hoşum benim. Nasıl Antika sana iyi bakıyor ha. Eşek seni maşallah. kırk bir kere maşallah. Şu çok acayip. Şu erkek. O bayağı iri. Bu bızgımız genetikten galiba. Beslenmeyle alakasının olduğunu düşünmüyorum. Antika'nın tipinde bir şey olacak bu dişi. Küçük azap. Tosunko. Maşallah maşallah maşallah. Oh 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 oh. Bu küçük azapı ayıracağız. Çok isteyen var. Ama dediğim gibi küçük azapı ayıracağım. Yeni veliahtımız babasının soyunu yürütecek bir azatımız var. Bir de bu küçük azat, Allah'ın izniyle bunu büyütürsem gerçekten çok güzel bir köpek olacak. Hani hayalim vardı ya böyle e, azapın böyle bir üç santim e, yükseği, kalınlık olarak zaten azap yeteri kadar kalın arkadaşlar. Bir de böyle bu küçük azap bir de bir kuyruk sararsa gel de izlemeye doyum olmaz. kırk bir kere maşallah diyelim. Antika yüzümü, gözümü, kulağımı her tarafı öptü. Fındık. Dışarı çıkmak yok. Şimdi kapıyı açacağım. Fırlayacaksın, gideceksin. Maşallah maşallah, maşallah. Evet, Aras çok şükür ailesine kavuşmuş. Biraz yol uzun sürmüş. Yolda e, araç mı arıza yapmış, bir şey olmuş. Bir iki gün böyle aksamış ama sağ salim çok şükür yerine, yuvasına kavuşmuş. İnci, İnci yapma. İnci çok sert olacak diyorum ya.
Ailesiyle yerine kavuşmuş. Dur, yapma. Tamam, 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 tamam. Evet, ben e, yerini alayım. Şöyle bir görelim diye çıkardım. Bizimkiler biraz evet. ters davranıyor. Şila'yı yerine aldık. Bizimkiler fazla üstüne gidiyor. Şila'yı içeride tutacağım biraz. Çünkü paşa yemek yedirmiyor. Şila'yı biraz geliyorum. Paşa'yı dışarıda bırakıyorum. Şila'yı ilk önce bir doyuruyorum. Sonra paşayı koyuyorum yanına. Paşa yiyor. O şekilde kilosunu alacak. Azatto. Oğlum sana çikolata getirecek Belçika'dan buraya geldiğinde tatile. <laughs> Azat paşam benim. Şerefsiz. Yani tipini yesinler, tipini. Azat bayağı... Hayır hayır hayır. hayır. Şşt. Bak İnci, bu huylarını sevmiyorum. Tamam tamam. Tamam. Bak bizim sultana. İnci. Evet, bizim paşa şey arkadaşlar, ağır abi. Yani öyle çok şey yapmıyor. Mesela öyle yere yatıyor, guzulama muzulama yok. Bakın hareketlerine bakın. Ayağınızı denk alın diyor. Üstüme fazla gelmeyin. Kilosu da iyi. Birkaç gün içerisinde biraz toparlama yaptı. Şile'ye yemek yedirmiyor. Onun da çaresine bu şekilde bakıyoruz. Bakın paşaya bak. Eyvallah etmiyor arkadaşlar. E biraz azat kanı var. Anadan gelme. E baba zaten sağlam. Bizim paşa sağlam sağlam köpek olacak. Fıstık. Aferin benim kızıma. Aferin benim fındıkıma. Fındıkım fındıkım. Şimdi biz bu yavruları arkadaşlar inşallah dediğim gibi nasıl Yıldız'ın yavrularını ne yaptık? Düzenli temizlik. Yıldız'ı dışarı çıkarmadık. Temizliği, dezenfekteyi fazla yaptık. Sonra işte şuraya saç koyduk ki köpekler, yavrular Aras ve Yıldız, Sultan burnunu uzatıp dışarıdaki köpeklerle temas etmesin. Teması kestik. Tabii ki bu zaman içerisinde işte on yedi günlükken, yirmi günlükken e, kontil şuruplarını verdik. İşte otuz güne otuz güne geldiklerinde Drontal Plus haplarını verdik. Kaliteli bir iç parazit hapı. Sonra daha önce yaptığımız hata neydi? Biz parvodan, yani ilk parvodan vurup da öldürdüğü hayvana götürüp gençlik aşısı vuruyorduk. Bu yanlıştı. İlk parvovirüs vurduk.
Hani yavru kırk kırk beş günlük olunca parvodan gidiyor ya. O yüzden parvoyu vurduk ilk. Parvo virüsü e, hayvanı korumuş olduk, olduk parvo virüsünden. İkinci Puppy D P. Sonra bir daha düzenli olarak tabi arada Drontal Plus hapları veriyoruz. İç parazitlerini veriyoruz. Dezenfekteyi, temizliği ön planda tutuyoruz. İnşallah bu şekilde yine aynı kafeslerde şuraya saclar gelecek. Tekrar yavrular biraz dışarı yavaş yavaş çıkmaya başladıklarında. İçerisi, içeriler temizlenecek. Ee, bazen videolarda görüyorsunuz biz aslında temizlikleri çok ön, ön planda tutuyoruz ama hayvanlar çok acayip pisletiyor içeriği. İşte biliyorsunuz yani koyunlar var, bir yandan uğraşıyoruz ediyoruz. Bazen yetişemediğimiz durumlar oluyor ama elimizden geldikçe oraları temizlik, temizliğini ön planda tutuyoruz. İnşallah bakalım arkadaşlar. Yani fıstığın bir tane erkek ölmüş. Buna alışacağız yani bu durumlara alışacağız. Çünkü bu işler böyle arkadaşlar. Bazen aylarca uğraşırsınız. Ee, mesela gidersiniz bir yerden bir dişi getirirsiniz. Erkeğinizle çiftleştirirsiniz. İşte beklersiniz, beklersiniz, beklersiniz. Ee, tutar tutar bir tane doğurur. O da ölür falan. Bu tür, bu tür durumlar yaşanılabiliyor. Allah göstermesin. Allah yani çok zor bir durum inanın. Mesela en basit örnek vereyim. Allah göstermesin. Bak çok üzülürüm gerçekten. Atıyorum Azap'la Duman yavrusuna şimdi bir şey olsa o kadar zamandır beklemişiz etmişiz. Yani bu tür durumlar yaşanıyor. Yani üzülsek de bir faydası yok. Nasip diyeceğiz. Şükür diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Küçük paça. Küçük paça. Nasıl ortama alışabildin mi? He? Seni var ya sen büyü, seni Şirin'le çiftleştirsem, eşleştirsem tam paçayı yakalarız. Bak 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 boğasının hareketleri. Dikkat edin bak kafayı sağa çeviriyor. Oğlum bak git diyor. Küçük Azap maşallah. Küçük Azap Azatto'nun boysal yani boysal olarak <clears throat> bir iki level üstü olacak ama bizim Azatto gibi çılgın olur mu? Çünkü Duman sakin biraz böyle arkadaşlar. Duman sakin bir köpek. Mikrofona bakıyorum ya bu mikrofondan ne çektim ya. Değiştireceğim. Duman Sultan'a göre sakin bir köpek. Ama ne olur? Yani Azap'ın damarı da vardı zaten sonuçta babası. Erkek damarı daha kuvvetlidir. Baba, baba damarı daha kuvvetlidir. Vay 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 vay. Benim Lady'me bak. Lady gerçekten fena oldu arkadaşlar.
Bakacağız, bekleyeceğiz. Çok yakışıklı bir şey olacak. Böyle azap renginde kara kırçıl, burnuna böyle bir aşağı doğru gelen bir çizgi beyazlık. Kuyruk muyruk sararsa zaten basarlar. Azaptaki fizik müzik müthiş. Böyle kalın yüksek bir köpek olacak. Yani beklediğimize değecek. Uzun zamandır azap duman yavrusu için çaba sarf ediyorum. Daha önce olabilirdi aslında ama işte ne oldu? E, faça geldi, e, façaya çekelim. Tabii ki façaya çekmek lazım. Çünkü kangalı kangalı çekeceksin. Ama dediğim gibi bugün Azat, an-, annesi kangal, Azap kangal damarı olan bir köpek. Şimdi Azap'ı Anadolu çoban köpeği sınıfına sokmaya çalışıyorlar. Ama Azap kangal damarlı bir köpek. Azap'ın postu, her şeyiyle kangal damarlı bir köpek. Bakıyorsunuz Azat'a bugün kangal tipli bir köpek çıktı. Şimdi daha safkan bir köpeğe çektik, dumana çektik. Ve bak bu sefer daha Azap'ın daha altından bir kangala daha çok benzeyen bir tip çıkacak. Yani Azap ve duman yavrusunu daha önce de alabilirdik. Sadece biraz geciktik dediğim gibi paçaya çekelim, işte ateşe çekelim falan filan. Ama nasibimizde varmış. Gün geldi, devran döndü. Bugün küçük Azap içeride maşallah kırk bir kere. Sizlerden de bir maşallah beklerim. Dünyaya geldi. Sağ salim inşallah büyüteceğiz.
Aslan aslan.
Ozi var ya, tekten bir dişi. Bak. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, Pitonu sahiplendirebilirim. Onun yerine kışın e, bir tane en az faça kadar iyi bir kangal getirmeyi düşünüyorum. Yani güzel nokta atışı bir kangal getireceğim gene inşallah. Nasip olursa faça gibisini, hani diyoruz ya, bulmak zor. Fındık uğraşma. Niye uğraşıyorsun? He? Uğraşma kızım. Senin kardeşin kardeşin. Senin kardeşin o. Yani e, iletişime geçebilirsiniz. Pitonu. Piton zayıfladı. Piton kilo al, alacak. Biliyorsunuz Piton süper bir köpek. Aslında versem mi vermesem mi kararsızım. Ama e, bir bir tane iyi bir kangal getirmeyi düşünüyorum. Geçen Instagram'da paylaştığım mesela çok süper bir kangal. Yaşı var. Çok eski damar, eski tip bir köpek.
Ya da bilmiyorum, ya da beklerim. E, Bozi Piton erkeğini alamadık. Yani bekleriz, alırız. Bu fikirlerinizi bekliyorum. Antika'nın yavrularını gösterdim. Onlar sizce Bozo'nun mu? Yoksa Zavoşki'nin mi? Vav, kuyruk sarmaya başladı ha. Lady? Fıstık. Hatırlıyor musunuz Lady'yi gidip aldığım günü? Korkudan hayvan ne yapacağını şaşırmıştı. Şimdi özgüveni yerine geldi tamamen. Baya baya güzel oldu. Bir de kalın. Özelliği, güzelliği orada işte. Fizik düzgün. Sen çok yavrularla uğraşıyorsun. Bu da akbaşların kralı. Dişi. Çok fena. Çok büyüyecek daha. Çok büyüyecek böyle. Hani bozu gibi olacak. Aferin benim kızıma. Bunu ilk aldığım zamanlar Akbaş Türk sayfasının sahibi abi bana mesaj atmıştı. Nereden aldın diye. Gerçekten inci güzel. Akbaş sever izleyicilerimiz çok. Aslında ta benim en başa dönüyor hayalim. İşte ne bileyim Kangal, Akbaş, işte Azap soyu, ne bileyim başka böyle ne olabilir? Mesela Urfalı bir arkadaşım var, avukat diyor ki gureh getir diyor. Sana diyor gurehin diyor kralını bulurum. Yani çeşitlilik arkadaşlar. Kangal seve-, seven çok izleyicimiz var. Çok seviyorlar ama dediğim gibi mesela bir Akbaş'a hasta olan insanlar da var. Bunun suratı gerçekten çok tatlı. Hem Azap'a benziyor, hem Azat'a benziyor, hem fıstığa benziyor. Damar sağlam yani. Alttan hep birbirine benzer yavrular geliyor. Lady'miz gerçekten çok güzel olmaya başladı. Fıstık, bak surata bak surata. Şunu şurata bak şurata. Anasına da benziyor.
Biz giderken Sultan'ı içeri alalım. İnci Hanım rahat bırakmıyor. Şişek. Senin o gözlerini yesinler. Tosun tosun. Adam bu adam. Kıllım benim o kıllım. Hani Azat'a bazen yedi altmış beş diyoruz ama arkadaşlar Azat'ın fiziği, boyu posu gayet yerinde aslında. Yani öyle az bir şey değil. seksene yakın boyu var. Hani yedi altmış beş dememizin sebebi yani kendinden kat kat büyük köpeklere zulüm olmasından söylüyoruz. Hani o, o boya bakıyorsun, bir de Azat'a bakıyorsun. Diyorsun ki bu yedi altmış beş yani gerçekten küçük ama karşısında dev köpekler bile sırtını yere getiremiyor. E bu da Azap soyu. Sırtı kolay kolay yere gelmeyen köpekler. Azap'ın sırtı daha bir kere yere geldi. O da bu üçkağıtçı getirdi. Ama o gün şöyle bir durum vardı. Yani biraz dengesiz bir an oldu. Azap düştü yere. Tamam uğraşma İnci. Şey, Şirin. Kurt kız. Sen gerçekten kurt olabilirsin ha. Herkese hayırlı günler diliyorum. yüz elli iki bin abone olacağız. Az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Günden güne abonelerimiz artıyor. Lady'mizin kulaklarını ve paçanın kulaklarını kış geldiği zaman götüreceğim. Güzel alacağım. Lady'mize maşallah. Sultan'ı içeri alalım. Paşa dışarıda kalsın. Paşa'ya kimse bulaşamıyor. Paşa ağır abi. Mesela o gün Azap, Azat Zalım geldiler. Büyük köpekler, eke köpekler Paşa hiç duruşunu bozmadı. Abi ufak bir çekinme oldu ama böyle normalde başka köpek olsa kaçar, yatar yere, kuzular. Paşa hiç öyle bir şey yok. Tosun bir de kuyruk sararsan var ya şahane olur. Paşa kardeşlerle şöyle bir dağ gezisi yaparız. Yarın öbür gün bir davarda ikiniz bir kurda denk gelirsiniz. Kurda girersiniz. Bak sen o zaman. İnci Hanım, kimseye bulaşma. Tamam mı? <laughs> Tamam benim fındıkım. Çok seviyorum seni ama sen yaramazlık yapıyorsun bazen. Köpeklerle uğraşıyorsun. Kedilerle uğraşıyorsun. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.